Kanal Urfa hafta sonu ana haber bülteninden mutlu akşamlar sayın seyirciler. Gelişmelerle karşınızdayız. Önceki dönem Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı ve Şanlıurfa Milletvekili Faruk Çelik, Ankara'daki Şanlıurfa Tanıtım Günlerine katıldı. Kanal Urfa'ya özel açıklamalarda bulunan Çelik, önümüzdeki seçimler hakkında da konuştu.
Ankara'da devam eden Şanlıurfa Tanıtım Günleri dolu dizgin geçiyor. Tanıtım günlerine vatandaşların yoğun katılımı olurken siyasi isimler de ziyaret ederek fuarı geziyor. Kanal Urfa adına tanıtım günlerine katılarak siyasi isimlerle röportaj yapan Genel Müdür Ferhat Özer, mikrofonu bu kez eski Bakan Faruk Çelik'e uzattı. Tanıtım günlerinde Şanlıurfa'da hiçbir zaman tatsız bir olay yaşamadıklarını ifade eden Çelik şu ifadelere yer verdi.
Yıllarımız geçti. Çok güzel günler geçti diyorum ben. Şöyle gözlerimi kapayıp geriye doğru bakınca Urfa'da geçen 7 yıl çok acı bir şey hatırlamıyorum. Tatsız bir şey hatırlamıyorum. Her şey tatsız diye zannettiğimiz konuların bile sonra ne kadar hoş olaylar olduğunu sonradan daha iyi gördük. Şimdi tabii dışarıdan Şanlıurfa'yı biraz daha biz daha iyi tahlil ediyoruz. Kıymetini belki daha çok biliyoruz. Hani işin içinde olanlar kıymetini bilmez de. Ben Bursa için söylerim. Adam Bursa'da oturur, Uludağ'a hiç çıkmamıştır yani. Ama Urfa'dan vatandaş gelir, önce Uludağ'a çıkar mesela. Şimdi Urfa'da böyle. Urfa'da ama Urfa'nın kıymetini ne kadar biliyoruz bilemiyorum. Yani bunu bir sistem anlamında söylemiyorum ama genelde böyle bir şey vardır. İnsan bulunduğu ortamın kıymetini ancak ayrıldıktan sonra bilebilir. Urfa gerçekten böyle değerli, kıymeti bilinmesi gereken bir şehir. Ben de Cenab-ı Hak Urfa gibi böyle güzel bir şehre hizmet etme imkanı verdiği için kendimi gerçekten mutlu addediyorum.
Yaklaşan seçimlerle ilgili de konuşan eski Bakan Faruk Çelik, siyasette derinleşmek istiyorsanız Şanlıurfa tezgahından bir geçmenizi tavsiye ediyorum dedi.
Şanlıurfa benim için siyasette bir laboratuvar gibiydi. Yani Şanlıurfa bize çok şey öğretti. Yani şimdi bazen konuşurken der ki biz Şanlıurfa'ya neler verdik. Doğrudur, devletin imkanlarını 5 yıl sonra değil de 5 yıl önce vermiş olabiliriz. 5 gün sonra değil de 5 gün önce vermiş olabiliriz. Bu ayrı bir şey ama bir de Şanlıurfa'nın insanlara kazandırdığı çok güzellikler var. Şanlıurfa'da birlik ve beraberlik içerisinde nasıl yaşanacağını çok rahat görürsünüz. Yani görmek istiyorsanız Şanlıurfa'ya gidin. Bir ve beraber nasıl yaşanıyor? Aynen öyle. Yani bu Konuşarak değil, yaşanarak olarak görülecek olan bir şeydir. Şanlıurfalılar iç içe, kimin hangi ırktan, kimi hangi renkten, hangi cinsten, hangi mezhepten, ben hiç öyle bir şey rastlamadım. Herkes iç içe, dayanışma içerisinde, çarşıda, pazarda, mesire alanında, tarlasında, bağında, bahçesinde yaşıyorlar. Onlar bize çok şey de öğrettiklerini ifade edeyim. Ve ben siyasetçi arkadaşlara söylüyorum, eğer siyasette derinleşmek, siyasette gerçekten daha bir kaliteyi yakalamak istiyorsanız Şanlıurfa tezgahından bir geçmenizde fayda var diye tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Ankara'da düzenlenen ve 4 gün sürecek olan Şanlıurfa Tanıtım Günlerine katılarak kenti tanıtan ilçe belediye başkanları Kanal Urfa'ya özel açıklamalarda bulundu. Başkanlar kentin tanıtımı adına Ankara'da Şanlıurfa rüzgarı estirdiklerini ifade ettiler.
Şanlıurfa'mızın değerlerini, kültürel ve tarihsel, mirasal değerlerimizi ve aynı zamanda yöresel el ürünlerimizi, gastronomimizi anlatmak ve tanıtmak üzere şu anda Ankara'da, Ankara'nın birçok ilinden buraya misafir olmuş, Ankara'nın da gelmiş olan misafirlerimizle birlikte hemhal oluyoruz. Burada bir taraftan müziğimiz, bir taraftan gastronomimiz, bir taraftan el sanatlarımız olarak Haliliye Belediyesi olarak biz de burada Urfa'mızı tanıtmaya gayret ediyoruz. Malumunuz Göbekli Tepe'nin, Karahan Tepe'nin de Haliliye Belediyesi sınırlarında olması hesabıyla oldukça fazla turizme yönelik olarak hazırlıklarımız, hamlelerimiz var. Aynı zamanda da turist misafir ediyoruz. Bizler de Haliliye Belediyesi olarak açmış olduğumuz gastronomi merkeziyle birlikte hem örnek olmak hem de önder olmak adına gastronomiyle ilgili iyi bir merkezi Urfa'mıza kazandırmış olduk. Bir kültür merkezini kazandırmış olduk. Ve yine aynı zamanda inşallah bizim kendimize bağlı kiraya vermiş olduğumuz bir oteli de inşallah kısa bir süre sonra kazandırmış olacak turizme destek amacıyla. Ve yine aynı zamanda da bir Göbekli Tepe çadırıyla birlikte de turizme yönelik olarak bacasız fabrikalar diyoruz turizme yönelik olarak. Urfa gerçekten turizm yönünden bir potansiyeldir. Bu potansiyeli bilinçli bir şekilde önce devletimiz, valiliğimizin önderliğinde kurum kuruluşlar ve belediyeler olarak bunu yönetmek zorundayız. Bunu geleceğe hazırlamak zorundayız.
Pandeminin son bulmasıyla birlikte artık tanıtımla ilgili start verildi. Ve işte bundan birkaç ay önce İstanbul'daydık. Bugün de Türkiye'nin başkenti Ankara'dayız. Şanlıurfa'mızı, Eyyubiye'mizi hem Ankara'daki vatandaşlarımıza hem Şanlıurfalı hemşehrilerimize tanıtmaya devam ediyoruz. Mekke, Medine ve Kudüs'ten sonra dördüncü kutsal topraklardır Eyyubiye. İşte bir taraftan bakıyoruz Hazreti İbrahim, Barklı Gölümüzle, Halil İbrahim Rahman Havzamızla, bir taraftan sabrın timsali, dünyadaki sabrın timsali Hazreti Eyüp'le, öbür taraftan bakıyoruz Şuayb Peygamberimizle ki Şuayb şehir biliyorsunuz Eyyubiye mücavir alanı içerisinde. Diğer taraftan bakıyoruz yine Hazreti Musa'nın tarımla, hayvancılıkla uğraştığı belde yine o Şuayb şehrin oradaki Soğmatar bölgemizde Hazreti Musa yaşamış ki orada Musa'nın kuyusu var, Hazreti Musa'nın kuyusu var. Hazreti Musa'nın aslında evlendiği diyardır yine Eyyubiye ilçemiz. Bir taraftan buram buram tarih kokan sokaklarımız, hanlarımız, hamamlarımız, camilerimiz, yine bir taraftan Hazreti İbrahim'i ateşe atan Nemrud'un tahtı yani Deryakup Manastırı, yani Eyyubiye'nin neresine bakarsanız, Eyyubiye'nin neresine dokunursanız tarih fışkırıyor.
Turizm hedeflerimiz kapsamında 1 milyon ziyaretçiye ulaşmış bulunmaktayız. Biz göreve başladığımız günden itibaren Halfeti'nin turizm kapasitesini, turizm olanaklarını, özellikle konaklamayla alakalı olanaklarını, turizm hinterlandını genişletmek için Halfeti Belediyesi olarak çalışmaktayız. Ve Karagül tabii ki bizim önemli sembollerimizden bir tanesi. Batık Minare önemli sembollerimizden bir tanesi. Ve Halfeti tabii aynı zamanda tekne turlarıyla meşhur olan bir ilçe. Ve Güneydoğu'da size bir sahil kasabası hissiyatı yaşatıyor. O anlamda Şanlıurfa'nın Türkiye'ye açılan penceresi, en önemli turizm destinasyonlarından bir tanesi. İnşallah biz konaklama imkanlarımızı artırarak, turizm kapasitemizi artırarak 2022 yılının şimdi Eylül-Ekim'de tekrardan sezon hareketlenecek. 2023'e gümbür gümbür gireceğiz inşallah hem Halfeti olarak hem Şanlıurfa olarak. Ve bizim çalışmalarımızla beraber sahil bandının genişlemesiyle beraber Şanlıurfa'da 5 kilometre sahil bandı olan, işte rekreasyon alanları olan, turizm alanları olan güzel bir ilçe görünümüne kavuşmuş olacak. Bu da tabii hem Şanlıurfa turizmine hem ülke turizmine önemli bir katma değer sağlayacak.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele şube ekipleri kentte gümrük kaçağı 4 milyon 870 bin makaron ele geçirdi.
Şanlıurfa'da gümrük kaçağı 4.870.000 makaron ele geçirildi. Edinilen bilgiye göre Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele şube ekipleri Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde kaçakçılığın önlenmesine yönelik bir tırı takibe aldı. Durdurularak arama yapılan tırda 4.870.000 gümrük kaçağı makaron ele geçirildi. Gözaltına alınan bir şüpheli işlemleri için emniyete götürüldü. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu mazot dağıtım programında yaptığı konuşmada iktidara gelirsek çiftçiye kırmızı mazot vereceğiz, ÖTV ve KDV'yi çiftçiden kaldıracağız dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Silivri ve Çatalca'da düzenlediği buğday ve mazot dağıtma programına katıldı. Protokol konuşmalarının ardından Kılıçdaroğlu temsili olarak bir traktöre mazot koyup buğday dağıttı. Programda konuşan Kılıçdaroğlu, Şanlıurfa'ya gittiğimde bir söz verdim diyerek şu ifadelere yer verdi.
Şanlıurfa'daki bütün çiftçilere elektriği bedava vereceğiz dedim. Önce itiraz ettiler. Olur mu bu dediler. Onlar hesap bilmez, bu kardeşiniz hesap bilir. Çünkü bu kardeşiniz uzun yıllar devlette hesap uzmanlığı yaptı. Evet, oraya yapacağız. Söz verdim, yapacağız. 2,5 milyon dekar taşlık arazi var. Taşlık araziye panelleri koyacaksınız, güneş panellerini. Oradan elektrik elde edeceksiniz. Allah aşkına, Allah'ın güneşi bedava ya. Dolar vermiyorsun, avro vermiyorsun, Türk lirası vermiyorsun. Kömür getiriyorsun, dışarıdan para veriyorsun. Doğalgaz getiriyorsun, para veriyorsun. Mazot getiriyorsun, para veriyorsun. Güneşe para vermeyeceksin. Daha ucuza. Üstelik çiftçiye bedava vereceğiz. Artan elektriği de çiftçi satacak. Oradan ayrıca gelir elde edecek. Bunu önce 6 ilde, Doğu Güneydoğu'da 6 ilde, sonra Türkiye genelinde bunu yaygınlaştıracağız. Çiftçiye elektriği kesinlikle bedava vereceğiz. Buradaki çiftçiye de elektriği bedava vereceğiz. Mazot. Söyledim. Yata veriyorlar mazotu ÖTV'siz, KDV'siz. Yata binen adam ne yapar? Koy koy gezer. Adaları gezer, keyfine bakar. Tatil yapıyor, eğleniyor. Olur, eğlensin. ÖTV'siz, KDV'siz veriyorsun. Çiftçiye hem ÖTV var hem KDV var. Onu da kaldıracağız. Sizlerin oylarıyla Allah nasip eder iktidara gelirsek çiftçiye mazotu kırmızı mazot vereceğiz. ÖTV olmayacak, KDV olmayacak. Daha ucuza çiftçimiz mazotunu almış olacak. Bu konuda da sizlere sözümüz söz, bunu da hayata geçireceğiz.
Kentin tarihi güzelliklerini Ankara'ya taşıyan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği Şanlıurfa Tanıtım Günleri vatandaşların yoğun ilgisine neden olurken Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, başkent Ankara'da bir bayram havası oluştuğunu söyledi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından Ankara'da düzenlenen Şanlıurfa Tanıtım Günleri tüm hızıyla devam ediyor. Ankara Millet Bahçesi'nde devam eden Şanlıurfa Tanıtım Günlerine vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Yöresel yemeklerle kentin tarihi dokusunu Ankara'ya taşıyan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi standı vatandaşlardan tam not aldı. Şanlıurfa'nın unutulmaz sıra gecesi Ankara'da yankılandı. Urfa Ahengi Müzik Topluluğu tarafından seslendirilen yöresel türkülere vatandaşlar da eşlik etti. Urfa türkülerinin yankılandığı Millet Bahçesi'nde vatandaşlar halay çekerek eğlendi. Şanlıurfa Büyükşehir Meclis üyeleri Ankara'da düzenlenen etkinliğe katıldı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, AK Parti Grup Başkan Vekili Faruk Bayuk ve meclis üyeleri Millet Bahçesi'nde kurulan standları gezdi. Şanlıurfa'nın güzelliklerinin bir kısmını Ankara'ya taşıdıklarını ve bu güzellikleri kendi ortamında görmeleri için herkesi Şanlıurfa'ya davet eden Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül şu ifadelere yer verdi.
Aslında biz Ankara'ya bayramı getirdik. Görüyorsunuz her taraf şenlik içerisinde. Bizim kültürümüz, değerlerimiz, geleneklerimiz bir bayram havası estiriyor. Urfa'nın çok değeri var. Ankara'da çok büyük bir etki yaptı, tesir yaptı, güzellik oluşturdu. Ama işin aslı Şanlıurfa'da. Göbeklitepe'miz, Balıklı Gölümüz, kalemiz ve onlarca tarihi eserimiz ve onlarca lezzetimiz, müziğimiz esası Şanlıurfa'da. Ama şimdi kültürümüzün, sevgimizin, muhabbetimizin bir parçasını başkente getirdik. Başkentte, başkentlerle bir aradayız. Çok güzel bir sinerji oluştu. Çok güzel bir motivasyon oluştu. Bugün de Büyükşehir Belediye Başkanlarımızla böyle güzel bir ortamda beraber olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Onlara da teşekkür ediyorum. Hepsi bir arada beraberiz. Sağ olsunlar. İnşallah bu tür etkinliklerimizle Urfa'mızı daha güzel tanıtacağız. Birlik ve beraberliğimizi daha güzel pekiştireceğiz.
Sayın seyirciler, Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde atın teptiği 4 yaşındaki çocuk yaralanarak hastaneye kaldırıldı.
Şanlıurfa'da 4 yaşındaki çocuğa at tepti. Edinilen bilgiye göre olay Harran ilçesine bağlı Kırsal Taşlıca mahallesinde meydana geldi. 4 yaşındaki İsa Ç. bahçedeki at çevresinde oynadığı sırada huysuzlaşan atın çiftelemesi sonucu başına aldığı darbeyle yaralandı. Ailesi tarafından Harran Devlet Hastanesi'ne kaldırılan çocuk ilk tedavisi sonrası ambulansla Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Küçük çocuğun tedavisi sürüyor.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz vatandaşları mesai saatleri içerisinde belediyede, akşamları ise Millet Odası'nda ağırlayarak taleplerini dinliyor.
Göreve geldiği günden bu yana zamanın büyük bir çoğunluğunu Harranlı hemşehrileriyle geçiren Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz talepleri yüz yüze dinliyor. Başkan Özyavuz, Millet Bahçesi'nde bu kez Milliyetçi Hareket Partisi MYK üyesi Necmi Yıldırım, Şanlıurfa Milletvekili İbrahim Özyavuz, Şanlıurfa İl Başkanı Mahmut Güneş, teşkilat üyelerini ve muhtarları ağırladı. Mesai saatleri içerisinde belediyede ve halkın içine karışarak sorunları dinleyen Başkan Özyavuz, akşamları da millet evine gelen vatandaşları ağırlayarak sorunları ve talepleri dinleyerek çözüme kavuşturuyor. Bizler Harran halkına hizmet etmeyi sevda edindik diyen Başkan Özyavuz, bugün Milliyetçi Hareket Partisi MYK üyesi Sayın Necmi Yıldırım, Şanlıurfa Milletvekilimiz Sayın İbrahim Özyavuz, İl Başkanımız Sayın Mahmut Güneş, teşkilat üyelerimiz, mahalle muhtarlarımız, meclis üyelerimiz ve kıymetli hemşehrilerimizle bir aradayız. Harran Belediyesi olarak sosyal belediyeciliğin yanında altyapı, üst yapı ve ulaşım konularında büyük bir mesafe kat ederek vatandaşlarımızın yüzlerindeki tebessüme ortak olmanın sevincini yaşıyoruz. Başta Harranlı ve Şanlıurfalı hemşehrilerimiz olmak üzere herkese sevgi saygılarımı sunuyorum ifadelerini kullandı.
Sayın seyirciler, Adıyaman'da av tüfeğiyle vurulan ve Şanlıurfa'ya getirilen yaban keçisini kurtarmak için seferber olan ekipler kalp masajından suni solunuma kadar tüm müdahaleleri yaptı ancak keçiyi kurtaramadı.
Adıyaman'da av tüfeğiyle vurulan ve Şanlıurfa'ya getirilen yaban keçisi kurtarılamadı. Olay Adıyaman merkeze bağlı Akçalı köyünde meydana geldi. Kaçak avcılar tarafından av tüfeğiyle vurulduğu tahmin edilen yaralı yaban keçisi kendi hayvanlarını otlatmaya giden köylüler tarafından bulundu. Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü ekipleri olay yerine ulaştığında köylüler yaralı yaban keçisinin kanamasını durdurmak için bezle baskı uyguladığı görüldü. Vücudunun çeşitli yerlerinde saçma izleri olan yaralı yaban keçisi sedyeye alınarak hızlı bir şekilde Şanlıurfa Gölpınar Yaban Hayvanı Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi'ne ulaştırıldı. Durumu ağır olan yaralı keçinin kalbi durunca ekipler kalp masajı yaparak suni solunum uygulaması yaptı. Yapılan bütün müdahale ve çabalara rağmen yaban keçisi hayatını kaybetti. Yaban keçisine vuran kişi veya kişilerin tespiti için çalışmalar sürüyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi 17 Eylül Dünya Temizlik Günü dolayısıyla çevre temizliğinin önemine dikkat çekmek amacıyla Karaköprü Mesire alanında çöp toplama etkinliği düzenledi.
İklim değişikliğiyle birlikte atık yönetimi ve çevre bilincinin önem kazandığı şu dönemde bilinçsiz tüketiminin olumsuz getirisi olan çöp körlüğüne dikkat çekmek amacıyla 17 Eylül Dünya Temizlik Günü 81 il genelinde atık farkındalığı yaratmak için doğaya atılan atıklar toplandı. Türkiye'de eş zamanlı olarak büyük bir çevre temizliği hareketi yapıldı. Şanlıurfa'da bu yıl etkinliğin adresi Karaköprü Mesire Alanı oldu. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin destekleri, paydaş kurum ve sivil toplum kuruluşlarının da katılımıyla mesire alanına atılan pet şişe, izmarit, poşet gibi doğada uzun yıllar kalan ve çevreye ciddi zararları olan atıklar toplandı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi de ilgili birimleri ve gençlik merkezlerindeki gönüllü gençlerin katılımıyla çevre temizliği konusunda ben de varım dedi.
Bursa'da şehir metrosunda yüzlerce kişinin gözü önünde yan bakma meselesi iddiasıyla 30 yaşındaki işçiye kafa atıp göğsünden tek bıçak darbesiyle ağır yaralayan zanlı, polis ekiplerinin nefes kesen operasyonuyla yakalandı.
Bursa'da şehir metrosunda yüzlerce kişinin gözü önünde bir kişi bıçaklandı. Olay dün akşam saatlerinde Merkez Nilüfer ilçesi Ataevler metro durağı yakınlarında metronun içerisinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 6 ayrı suçtan kaydı bulunan ve Altınşehir metro istasyonunda trene binen 22 yaşındaki işsiz Emre E. yan baktığı iddiasıyla ortada hiçbir sebep yokken işinden dönen 30 yaşındaki Deniz T'ye önce kafa attı, ardından da tek bıçak darbesiyle göğsünden ağır yaraladı. Yüzlerce kişinin gözü önünde cereyan eden olay sonrası bir süre yürüyüp Ataevler metro istasyonunun içinde yere yığılan Deniz T, ambulansla Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Bir meyve suyu fabrikasında çalışan genç adamın çok kan kaybettiği ve sağlık durumunun ciddi olduğu bildirildi. Gün boyu iş arayan işsiz gencin Altınşehir Gıda sitesinde bazı işyerlerine bilgilerini verdiğinin tespit edilmesi üzerine zanlı yapılan operasyonla gözaltına alındı. Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği'nde sorguya alınan zanlı Emre E. bıçaklama sebebinin yan bakma meselesi olduğunu söylerken yaralama gibi bazı suçlardan kaydı bulunduğu öğrenildi. Zanlı sorgusunun ardından adliyeye sevk edildi.
Viranşehirli iş adamı Gökhan Akyürek katıldığı Şanlıurfa Tanıtım Günlerinde Viranşehir'e eğitim ve spor alanında müjdeler verdi.
Şanlıurfa Tanıtım Günleri.
Neler söyleyeceksiniz? Bir de Viranşehir'e bir müjdeniz vardır.
Viranşehirli iş adamı Gökhan Akyürek, katıldığı Şanlıurfa tanıtım günlerinde Viranşehir'e eğitim ve spor alanında müjdeler verdi. Şehir içi paket dağıtımında hızlı ve güvenli hizmet, e-ticaret firmalarının kargo ihtiyaçlarına kaliteli hizmetiyle uçtan uca çözüm sunan GKN Kargo Yönetim Kurulu Başkanı Gökhan Akyürek, Kanal Urfa mikrofonlarına eğitim ve spor alanında Viranşehir'e müjdeler verdi. Kanal Urfa'ya konuşan iş insanı Gökhan Akyürek şu ifadelere yer verdi.
Tabii geçen hafta Sayın Valimize de görüştükten sonra öncelikle Urfa'mıza aslında 3 tane müjdemiz var. Bunların biri Antep'e yapmayı planladığımız geçen sene ama bu yıl ortasında Viranşehir'imize, Urfa'mıza görüşecek, valimize görüşecek Urfa'ya yatırımımızı yaptık. Yaklaşık 26 bin metrekare bir alana yaklaşık 200 kişinin istihdam edebileceği bir lojistik üssü kuruyoruz. Kendi markamızı GKN Kargo olarak 200 kişiye istihdam verebilecek ve 26 dönüm kapalı alanın üzerine lojistik üssünü kuruyoruz. Onun dışında Şanlıurfa Viranşehir ilçemizde doğduğumuz memleketimizde, doğup büyüdüğümüz memleketimize ahde vefamızdan kaynaklı ve dedelerimizin topraklarından olmasından kaynaklı. Orada da bir nasip olursa 30-35 derslik ilkokul hayrımız olacak. Böylelikle Şanlıurfa'mıza ve Viranşehir'imize fayda sağlayacağız. Bir de bugün Sayın Belediye Başkanımız Salih İkinci Başkanımızın da Viranşehir Spor için bir desteği talebinde bulundu. Biz her zaman şunu söylüyoruz. Memleketimiz, Urfa'mız, Viranşehir'imiz için ne gerekiyorsa biz emrinizdeyiz. Onları da kırmadık. Viranşehir Belediyespor'a bu yıl, bu sezon sonuna kadar tüm ihtiyaçlarını, transfer ücretlerini, otobüslerini, deplasman karşılığını ne varsa GKN olarak doğup büyüdüğümüz Viranşehir Spor'a da desteğimizde olacağız. Ne gerekiyorsa bizi Urfalılarımızın, Viranşehirlerimizin emrindeyiz. Biz ümmeti Muhammed'e faydalı olmak için çalışıyoruz.
Spor haberiyle devam edeceğiz sayın seyirciler. Şanlıurfa Spor'un Ankara Spor hazırlıkları sürerken haftanın değerlendirmesini yapan teknik direktör Kemal Kılıç, takımın oynayacağı 3 maçtan 9 puan almayı hedeflediklerini söyledi.
TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta son 8 gün içerisinde 3. karşılaşmasına çıkacak olan Sarı Yeşilli ekip Şanlıurfa Spor, yarınki Ankara Spor maçı için galibiyete odaklandı. Çarşamba günü oynadığı İstanbul Erokspor'un maçının ardından şehre gelen ve sıkı hazırlık sürecine devam eden Şanlıurfa Spor, kulüp tesislerinde antrenmanlarını sürdürdü. Teknik direktör Kemal Kılıç gözetiminde taktik ağırlıkla çalışan ekipte herhangi bir sakatlıksa bulunmuyor. Takımda antrenmanlar sürerken haftanın değerlendirmesini yapan teknik direktör Kemal Kılıç şöyle konuştu.
Önemli bir puan tabii. Çok güçlü bir takım. Şampiyonluğun en güçlü adaylarından.
Bir avantaj da, önemli bir avantajları tabii, çok 5-6 yıldır yan yana oynamış en az 6-7 oyuncuya sahip bir takım. Dolayısıyla onun avantajını yaşadılar. Çok üstün oynadığımızı söyleyemem. Oyunun bazı bölümleri hariç. Öne de geçtik ama oyunun son 20 dakika, 15-20 dakikaya girebilseydik eğer daha riskleri alacak bir takım karşısında, rakip karşısında ikinci golü de bulabilirdik. Ama baktığınız zaman şampiyonluk puanı iki maç, yani maç başı 2 puan şampiyonluk puanıdır. Dolayısıyla şu andaki durumumuz iyi. Bir de önemli avantaj olarak görmemek lazım. Bütün aslında rakipler aynı ama 3 tane ciddi bir takımla da 4 hafta içinde oynamış olduk. 3 tane şampiyon adayı Amed gibi, Çorum gibi ve Erok gibi 3 takımla da oyunu geride bırakmış olduk. Dolayısıyla çok zor, ligin en zor periyodu bize denk geldi. Biz de bunun altından kalktık diyebiliriz. 10 puanımız olabilirdi ama dediğim gibi 3 tane çok güçlü bir takıma karşı oynamak sonucunda bu puan iyi olarak görüyoruz. Şimdi bir 3 maçlık bölüm daha var. Bunların içerisinde gene ciddi takımlardan biri olan Tarsus'la ilgili 3 maç. Bu 3 maçtan 9 puan almak halinde de çok ciddi bir avantajla karşı karşıya kalacağımız da bir gerçek. Yani takımımızı kutluyorum. İyi bir oyun olmamasına rağmen çok önemli bir puandı diyebiliriz.
Bu haberle de bülteni noktalıyoruz sayın seyirciler. Gelişmelerle yarın tekrar birlikte olmak ümidiyle şimdilik hoşçakalın.